Şimdi seni kaybetmeye hazırlanıyorum. Kolay olacak, inan bana. Kendimden bile kaçtığım yerlerde arıyorum seni. Bu yüzden adımlarım hep ölüme ekleniyor. Haritada kendine bir yer bulamıyorsun. Çünkü senin sığabileceğin tek yer benim gönlüm. Çünkü bu yükü benden başka kimse taşıyamaz. Biliyorsun. Kurşun kalemle karaladığım yüzünü görünce aklımı üşütüyorum. Aşkım yetim kalıyor. Elveda diyorsun, eyvallah diyorum. Elveda diyorsun, eyvallah diyorum.